var derler ki su çarşaflarında su ile kabağla çıksalar işin avandılar. su çarşaflarınız mübarek olsun. Bu arka bir su gelir, ümit var bir de gelir. Su çarşaflarınız mübarek. Ulan para çarşaflı değil, torba para Bir su çekildi kapı. Oldu içmeli. Su çerşembeniz mübarek olsun dostlar. Şimdi yavruyu yiyeceğiz. Ne su kadar uzun sohbet alacak. Yolun tatlı kalıcıdır. Tatlı olan ruzi ve daralıklar var. Yendir, su çerşemde su temiz ve saf Su çuhun, tapar. Suyun dağılması aydınlıqdır. Nə gözəl bir müştətsə. Əziz Cəşənbə, Sül Cəşənbəsi, xoş gəldiniz. Aman, söyləyənlə dost tutursunuz. Hər şənbə mübarək olsun.